Yani sadece bu Ankara ildeki bir takım iddialar değil, sıkça Yeniden Refah Partisi'nin işte Kurucular Kurulu'ndan bazı isimler, işte parti meclisinden bazı isimler atfedilerek parti politikaları eleştiriliyor. Seçmenlere bazı çağrılar yapılıyor. Bu genel merkezde veya siz adaylar nasıl karşılaş, nasıl karşılıyorsunuz, nasıl konuşuyorsunuz ve tabii Sayın Erbakan özellikle bu konuda size nasıl bir e, vizyon açıyor?
Evet. Ya bizim e, öncelikle halkımız şunu çok iyi bilmesi lazım. Biz bir eksikliği doldurmak için vatandaşımızın artık partilere mecbur bırakıldığı bir noktada mecbur değilsiniz diyebilmek için ve bütün sorunları çözebilmek için bir parti teşkilatıyız ve partimizi kurduk. Yeni bir partiyiz. Bu çalışmaları yaparken bir başka partinin kaybetmesi ya da kazanması gibi bir iddiası hiçbir partinin olamaz. Bu konuyla alakalı geniş esaflı açıklamaları Genel Başkanımız ve Genel Başkan Yardımcılarımız da her fırsatta kamuoyunda duyurdular. E, malum tabii ki e, vatandaşlarımız, e, Türkiye e, sınırının içerisinde yaşayan bütün vatandaşlarımız e, bir parti seçimi yapıyorlar, tercih yapıyorlar. Bazen çok ileriye giderek partizanca onlar da davranabiliyorlar. Ama önyargılı olmamak lazım. Artık bir şeyleri değiştirmenin zamanı geldi. Biz bütün bu problemleri çözmek için varız, iddialıyız. Tek başımıza, kendi başımıza bağımsız olarak seçimlere girdik. Daha önce de bağımsız olarak girmiştik. Sadece Cumhurbaşkanlığı noktasında bir desteğimiz olmuştu ve bu da sadece şartlı olmuştu. Yani şartsız, tamamen teslim olmuş şekilde değil. Yine bugün de Genel Başkanımız şunu ifade etti. Madem dedi ittifak olmak istiyorsunuz, Kürecik üssünü kapatın, İsrail'le ticareti durdurun, emekli maaşlarını on bin liradan yirmi bin liraya çıkartın, İstanbul adayımızı hadi çekelim dedi. Bugün bana da telefon yağmurları geliyor, mesajlar atıyorlar arkadaşlar. Bir tane çok bu konularla ilgilenen bir arkadaşımıza ben dedim ki ya İsrail'le ticaretin durması mümkün mü? Yani böyle bir ittifak söz konusu mu olabilir mi diye sordu bana. Ben de ticaret durması mümkün mü diye sordum. O da hayır dedi. Cevap bu kadar basit yani. Biz e, iddialıyız. E, gerçekten e, bütün oynayan taşları yerine oturtturmak için geliyoruz. Bu taşları yerine oturtturmak için de canla başla mücadelemizi vereceğiz. Bedeli ne olursa olsun da göğüslemeye, e, göğüslemeye hazırız. Onun için vatandaşlarımız müsterih olsun, rahat olsun.
Zaten Mayıs ayında
Yeniden Refah Partisi, Çankaya Belediye Başkan Adayı Mustafa ERİKLİ.